Teklifler peki. Kabul edenin adı zaten gazeteci değildir, emin olabilirsiniz. Gazeteciler menfaatler için yazmazlar. Sadece kamuoyu adına görevlerini yaparlar. Tıpkı şu haberde olduğu gibi. Hürriyet gazetesi bir haber yaptı dün. Manşetteydi o haber. Bugün de haberi takip etmeye devam ediyorlar. İstanbul'un şekli şemali değişiyor. Hepimize ait olan Ataköy sahili artık birilerine ait olacak. Dolgu alan yapılıyor. Sahilde yer yetmedi inşaatlara. Deniz de dolduruluyor. Dolgu alan yapılıyor. Oysa ki uzmanlar uyarıyor. Diyorlar ki bu yarımada dengeyi bozar. Yani İstanbul'un dengesini, bütün ekolojik yapıyı, Marmara'nın oksijenini bitirir deniliyor ama hayır, dört bakanlık onay vermiş. Zaten doldurmaya başlamışlar bile. Peki bu dolgu alanının üstünde ne yükselecek? Kimler para kazanacak? Nasıl binalar yükselecek? Bir bakalım.
Böyle bir şey olamaz. Yani sahillerimiz bitti. Onlar yetmedi. Deniz doldurularak inşaat yapılıyor. Bu nereye kadar sürecektir? Bu çılgınlık nedir?
Ataköy sahildeki yapılaşmalar neredeyse bitti. Sahil şeridi baruthanenin bulunduğu parsel hariç yüksek katlı binalarla doldu. Artık karada inşaat yapılabilecek bir metrekare boşluk bile kalmadı. Sıra denize geldi.
Buradan denize girerdik. Bizim plajımızdı. Şimdi benim çocuğum denizi görmüyor. Burada oturduğum halde denize gelemiyorum.
Kamyonlar harıl harıl çalışıyor. Ataköy sahilinde deniz toprakla dolduruluyor.
Biz önceden şu perdenin biraz ilerisinden başlıyordu.
Şimdi yüz, yüzlerce metre ileri gitmiş.
Şimdi yüz kırk dönüm civarında olduğunu duydum.
Taşların yüklendiği kamyonlar gemilerle taşınıyor, Ataköy'e getiriliyor. Sonra deniz dolduruluyor. İnşaat tam hız devam ediyor ama Bakırköy Belediyesi'ne şu ana kadar yapılan bir başvuru yok.
Zaten henüz bize yansıyan bir inşaat ruhsat izni talebi de yok. Maliye Bakanlığı, Çevre Şehircilik Bakanlığı, Turizm Bakanlığı ve Ulaştırma Bakanlığı'ndan alınan izinlerle yapılıyor.
Doldurulan yüz kırk dönümlük o alana mega yat limanı yapılacak. Komplekste ticaret ve eğlence merkezi, lokanta ve gazinolar, kongre merkezi ve yüzme havuzları bulunacak. Ama o dolgunun fay hattının çok yakınına yapılacak olması endişeleri arttırıyor.
Dolgu alanının üzerine inşaat yapmak her türlü mühendisliğe aykırıdır. Bu bir cinayettir.
Denizler kimseye hakkını bırakmaz. Sonunda bu bize felaket olarak geri döner.
Bakırköy Belediye Başkanı Bülent Kerimoğlu da denize yapılacak o tesislere karşı.
Bu kadar yoğun bir yapılaşmanın beraberinde trafik sorununu, beraberinde nüfus artışını, beraberinde çevredeki bir yeni yapılaşma riskini de arttıracağı için ciddi bir olumsuzluk yaratacaktır.
İnşaat Mühendisleri Odası inşaatın durdurulması için dava açmaya hazırlanıyor.
Sizin de vardır orada daireniz diyen bir izleyicimiz var. Sabah altı kırk üçten bu yana farklı mesajlar geliyor. Siyaset haberleriyle ilgili bazı izleyicilerimiz akıllarında kalmış olan yanlış gazeteci algısı.